Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Bybit borsasının yapmış olduğu VIP yükseltme etkinliği hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi de unutmayın. VIP yükseltme etkinliğinde şartlar var. Bu şartlara nasıl katılacaksınız? İşte VIP 1 için mesela spot işlem hacminde 100 dolar, vadeli işlem hacminde 400 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmış olmanız gerekiyor. Yani buraya kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra yapmanız gerekenler işlem hacmi yapmak. 100 dolar yatırdınız, 100 dolarla spot işlem, al sat işlemi yapabilirsin. Vadeli de 400 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmış olman gerekiyor. VIP 2 seviyesine ulaşabilmek için de spot işlem hacminde 350 dolarlık bir al sat işlemi, vadeli işlemlerde de vadeli hacim olarak da 500 dolarlık bir işlem hacmine ulaşmış olmanız gerekiyor. Kurallar burada çok basit. VIP 1 yükseltme etkinliğinde vadeli veya spot işlem hacminde ilk kez VIP 1 ve VIP 2 olan kişiler bu ödülü kazanacaklar. Kural da şu, bizim partnerlik linkimizle kayıt olmanız gerekiyor. Partnerlik linkiyle kayıt olmazsanız bu etkinliğe katılmış olmuyorsunuz. Zaten 31 Aralık'a kadar geçerlilik tarihi var. 31 Aralık'a kadar VIP seviyesine yükselirsiniz. VIP seviyelerinin de avantajları var. Sizler onları incelersiniz. Borsanın sunmuş olduğu bazı avantajlar oluyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada bakın kurallar şu. Her kullanıcı sadece ilk sağladığı koşul üzerinden. Yani sen VIP 1 için işlem yapıyorsan sadece VIP 1 olursun. Ben VIP 1'i VIP 2'yi beraber yapayım gibi bir şey düşünmeyin. Hangisine katılmayı seçiyorsanız onu yapın. Ona öncelik verin. Burada mesela VIP 2'yi ben öneriyorum. En azından yani spot hacim yaptığınızda 350 dolarlık al sat işlemi yapacaksın. Yani 50 dolar gönderdim buraya diyelim. 100 dolar yatırma zorunluluğu yok burada. 50 dolar para yatırdın. Al sat al sat zaten sana işlem hacmini 350 dolar olacak şekilde sana çok rahat yaptırır. Yani 3 kere al sat işlemi yapsan 350 dolara çok rahat ulaşırsın. Diğer kuralda kampanya yalnızca bir KOL'un altında kayıt olan, yani bu ne demek? Partnerlik linkiyle kayıt olan kişiler bu ödülden faydalanabiliyor. Sen gidip de başkasının linkiyle kayıt olursan o zaman seni otomatik olarak sisteme dahil etmiyor. Katılmak için genellikle Bybit borsasında linke tıklayın, register butonuna tıklayın gibi bazı içerikler söylerdik. Ama burada katılmak için herhangi bir linke tıklamanız gerekmiyor. Sadece bu koşulları sağladığınız takdirde VIP 1 seviyesinde bir işlem yapacaksanız, yani VIP 1'e yükselmek istiyorsanız 100 dolarlık, vadeli işlemlerde de 400 dolarlık işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Hayır, ben VIP 2 olmak istiyorum, ben biraz daha seviyem yükselsin diyorsanız da spot işlem hacminde 350 dolar, vadeli işlem hacminde de 500 dolar yapmanız gerekiyor. İkisini beraber yapın arkadaşlar.
Çünkü hem spotta hem de vadeli işlem yapmanız gerekiyor. Ayrı ayrı bu işlemleri yaptıktan sonra zaten VIP seviyelerine yükseleceksiniz. VIP seviyelerinde bazı etkinlikler olduğu zaman VIP'ler biraz daha fazla o etkinliklerden faydalanabiliyorlar. Onların seviyesini sizler yine borsa üzerinden bu nedir, bu nedir diye bakarsınız. Geçerlilik tarihi de 31 Aralık'a kadar. Katılım için bir linke tıklamak gerekmiyor. Yani dediğim gibi burada mesela register butonuna tıkladın, işte borsaya kayıt olurken register butonuna tıkladın ya. Kaydını yaptın, KYC işlemini yaptın. Buradan seviyeni seçiyorsun. VIP 1 mi olmak istiyorsun? VIP 2 mi olmak istiyorsun? Onu seçiyorsun. Seçtikten sonra işlemini yapıyorsun ve hazır bir şekilde etkinlik 31 Aralık'a kadar dedik. Zaten seviyen belli oluyor. Seviyeni nerede göreceksin? Profil kısmının altında yazıyor arkadaşlar. Bakın profile geldiniz. Profil ikonuna tıkladınız. Borsada, uygulamada profil ikonuna tıkladıktan sonra burada VIP 1, VIP 2 şeklinde yazıyor. Burada sizler eğer görev yaparsanız VIP 1 veya VIP 2 hangi seviyeyi tercih ederseniz orada yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu etkinliğe de katılmanızda fayda var. Bybit borsası birçok güzel etkinlikler yapıyor. Bizler de sizlere bu etkinlikleri partner olarak sunmaya çalışıyoruz. Çünkü partnerlere yönelik etkinlikler güzel oluyor. Onun dışında Bybit borsasını kullanarak da çeşitli etkinliklerden faydalanabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.